Merhaba arkadaşlar. Buraya uçarak geldiğinizi biliyorum. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Evet, bu hafta bomba gibi bir hafta oluyor. Geçtiğimiz günlerde Disney Plus'ın Türkiye ücreti ve ne zaman geleceği açıklandı. O zaman ilk önce ne zaman geleceğini söyleyelim. 14 Haziran'da geleceği söylendi. Ve ücreti aylık 35 TL, yıllık 350 TL. Bence pahalı ama siz alabilirsiniz. Ve merak edilenlerden biri içindekiler. Çıktığında gösterildi zaten. O yüzden biz de emin bir şekilde söyleyelim. İçindekiler, Disney Channel'daki bütün diziler, Marvel dizileri, Fox dizileri, yabancı olan ve anlaşma yapılan diziler. Sevinmenin sebebi bu eski dizileri de izleyebileceğiz. Ben şahsen Disney Plus almayacağım. Siz tabii ki de alabilirsiniz. Video beğendiysen like atmayı, kanalı sevdiyseniz abone olmayı ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız zili açmayı unutmayın.